Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, yine kadromda bir değişiklik yok. Hala aynı taktiği kullanıyorum, görüyorsunuz. Barbar, okçu ve duvar kırıcı. Büyülerinde bir değişiklik yok, görüyorsunuz. Ee, sonunda şifa büyüm dört oldu. Öfke büyümü şimdi dörde atıyorum. Ee, kışlalarımdan ee, görüyorsunuz bir tanesi dokuz oluyor. Ee, bu kalan iki tanesini de ilerlerde yaparım. Ee, şu anlık diyeceğim şey, duvarlarımı attım bayağı. Ee, bir sonraki bölüm Barbar Kralı sizin yanınızda e, üçü yükseltmeye çalışacağım. on üç bin yedi yüz doksan ikimiz var. Bize ne kadar gerekiyor? bin iki yüz kare iksir gerekiyor. Ee, bu, bunu aslında gidip ben e, taş vererek şöyle hemen yapabilirim. Ama yapmayacağım çünkü taşlarım önemli. Dördüncü inşaatçı için bakın yerine burada e, ya alırsam direkt buraya koyacağım. Diğer yerlere de zaten böyle yaptım. Beşinciye gitmeyeceğim. Ee, yani dördüncü inşaatçıyı aldıktan sonra beşe doğru çok şey yapmayacağım. Ee, başka diyecek şey yok. Hava savunmasını dörde en sonlarda atacağım. Yani tüm duvarlarımı e, alt yaptıktan sonra şunu atacağım. Hava savunmamı beşe atmayacağım. Biraz gereksiz bence. Neyse, e, hazırsanız e, şeylere başlayalım. Aramaya başlayalım. Aslında şu an biraz da sinirliyim çünkü ilk videoyu çektim ve kayıt etmemiş. Yani etmiş ama e, videoyu uzun süre e, şey yapmadığım için, duraklattığım için videoyu silmiş. Çok sinirliyim. Aşırı şekilde hem de. E, bayağı sinirliyim. Umarım güzel bir şey gelir. O yüzden böyle çok şeyle konuşamayacağım. Hmm, neden oranı neyse. Bu arada e, Trollface e, bir daha gelmeyecek. Hiç sevme, sevmemişsiniz. Güzel değil dediniz. Ben de tamam o zaman dedim. Çekmeyiz dedim. Oyunu sildim.
Şimdi doğru düzgün bir şey de çıktığı yok ya. Şunlara bak ya. Hepsi depoda abi ya. Full depoda. Full depo ya. Şuna bak. Oyuna girmeyin biraz ya. Allah, tamam buna saldıralım. Beğendim bunu. Hay anası tövbe tavan. Ne yaptın ya? Onu da tara. Atmadı iyi. Tamam. Bu arada harika gelmiş. Ben o kadar farkında değilim. Zaman yemeyelim bence. Direkt şuradan nereden ee, şuradan şöyle okçuları. Nasıl olsa havan yok bu köşede. Tamam. Şimdi tamam. Buradan oraya değil. Evet. Tam buraya. Bir tane sağlık. Tamam. Bayağı aldık. Şimdi şuraları alalım. Yanlış yere bakıyorlar. Şuradan Barbar Kral. Artı bu. Çünkü geberecek şimdi. Şuradan da bunları atalım. Ses biraz fazla sanki. Şurada öfkeyi atalım. Tamam. Tüm havanları yıkarsam işim kolaylaşacak. Tamam. Ee, hepsini yıkamadım. Farkındayım. Ya var ya şurayı... Tövbe tövbe. Şöyle. Bu arada bunu da halledelim. Ortadan kalksın. Gıcık oldum. Tamam. Alın oraya okçular hadi. Çünkü şuraya yükleneceğim. Bir yıldız almışız. Bak. Zamanımız bitiyor. Kısıtlı bir zamanımız var. Şöyle.
Güzel. Alabildiğimiz kadarını alalım. Tamam. Geri kalan iksir yokmuş. Tamam. Alabildiğimiz kadar aldık. Barbarlar coştu. Burada hmm, tamam. Daha fazla şey yapmamıza gerek yok. Gerçekten çok iyi bir ganimet aldık. Sonunda birazcık yüzüm güldü. <laughs> Neyse. Hmm. Videoyu çok kesmeyeceğim artık. Çünkü ben bunu bir daha unutmam. Yanlış yaptım, dur. Neyse. Buradan da kırk beş tane geri kalanları şey yapayım. altı taneyle hemen bitireyim. Bir şey kalmadı. Bir tane full. Tamam. Yaklaşık on dokuz dakika. Ben bu kadar bekler miyim? Beklemem tabii ki de. Burada yirmi iki dakika var. Bunu hemen bir on iki dakikaya düşürelim. Buradan yüklenelim. Fazla. yirmi dört, dokuz dakika. on bir dakika. on iki dakika. Şuradan bir tane düşürelim. Hatta bir tane daha. Hatta bir tane daha. Buraya kat kat kat. Tamam. Büyü üretelim hadi. Gerçi burada yirmi kadar dakika var. Ben niye yaptıysam. Neyse. Videoyu kesiyorum. Bu arada sekiz dakika olmuş. Çok konuşuyorum. Biliyorum. Hemen iyileştirmeyeceğim. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hazırsanız eşleşme bulalım. Sinirlerim yeniden normalleşti. Artık normal konuşacağım. Gerçekten ya, o kadar video çektim. Kayıt etmemiş. Orada çok sinirlendim ama şu an normalim. Normal. İyiyim şu an. Oha. Ama ne yazık ki alamıyoruz. Sırf para. Hiçbir şey yok. Şöyle bir geçelim.
Geç. Geç. Dur geçme. Oo salak. Tam bir salak bu adam. <laughs> Depolarını dışarıya koymuş. İksir depolarını dışarıya koymuş. Ama iksir deposunda bir şey yok. Neyse alırım ben bunu. En sevdiğim adam tipi. Oha. Hey maşallah. Hey maşallah be. İki level ejder çıktı çüş. Bu kadar ganimet. Tövbe tövbe. Sonuçta alan tesiri yapamıyor. Şöyle şöyle şöyle. Tamam alır. Al, alırlar ya. Güveniyorum onlara. Tamam. Evet. Ee, Baba Kralı şuradan atacağım. Şöyle. Oha be. Bu masraflı çıktım be sen de. Ha. Tamam. Aa, oraya alsın. Şuradan şunu atalım. Bu arada öfkemizi almamışız. Şimdi gördüm. Şuradan sağlığı atalım. Tamam.
Bayağı sessiz kaldım ya, bu ne? Hiç ses çıkarmadım bu arada. Şimdi fark ettim. Alalım, almak istiyorum oraya. Neyse alamadık. Umurumda da değil. Ben tüm ganimeti aldım sonuçta. Evet, bayağı iyi. İki tane hayvan. Çok güzel ganimetler aldık. Ee, şunları alalım. Ee, duvarları geliştireyim. Şurası. Bir de şurası. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok Clash of Clans gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Ve benim kanalıma e, abone olmak istiyorsanız, yani e, hem ge- kanalımı geliştirmek için hem de bana destek çıkmak için daha çok e, beni moral için videoyu beğenin. Ama e, kanalımın gelişmesi için de tabii ki de videoyu, işte video diyorum, kanalı beğen, ya <laughs> kafam karıştı. Kanala abone olun. Kanalın gelişmesi için daha çok Clash of Clans istiyorsanız videoyu beğenin. Hoşça kalın. Bay bay.